Sağdaki belediye başkanı. Evet, gelinimize teşekkür ediyorum. İlçe başkanı. Çatalpınar ilçe başkanı. Evet. Hoş geldiniz. Eski belediye başkanım Sayın Genel Başkanım.
الشيطان مني. الحمد لله الذي وهب لي.
ÜnyeTuğba Moda Evi'ni açıştaki asli gayemiz Ünyelilerin %35-40 civarı Samsun ve Ordu, yani 850 civarında gelinlik satılan, düğün yapılan ilçemizde yaklaşık 250 civarında insan başka ilçelere gidiyorlar. İki sebep vardır bunda. Bir kalitedir, iki fiyattır. Belki her iki halde de onu karşılamaya gayret edeceğiz. Tabii biz bu işi yapmaya niyet ederken bize en büyük destek Tuğba Moda Evlerinin sahibi olan Sayın Fatma Yümlü'nün ben mal temini konusunda yanınızda olurum, arkanızda olurum ve en uygun şekilde malzeme tedarikinde biz sizinle bekliyorum huzurlarınızda. Ve tabii ticarete güç vermek gerekecek. Bölgemizin buna çok ihtiyacı var. Bizim bölge insanının başka yerlere gitmesi gerekir mi? Gerekebilir ama ihtiyaca cevap verirsek gitmeyeceklerdir. Yani Ünye, Çaybaşı, İkizce, Akkuş arkada iyi bir havzadır. Bu havzayı biz eğer Ünye'yi liman kenti yapar ve besleyebilirsek başka yerlere gitmez. Değilse gidecektir. Onun için hep beraberce birliğimizi, beraberliğimizi koruyarak eksiklikleri gidermede bizlerin görevidir.
Burada gerçekten çok güzel bir topluluk var. Yani baktığım zaman kaymakamımızdan, belediye başkanımızdan, ticaret odası başkanımız, siyasi partilerimizin temsilcileri, borsa başkanımız, eski, yeni dostlar, arkadaşlar, bünyemizin önde gelen esnafları, onların tamamı buradalar. Dolayısıyla da şunu da görmüş olduk ki Durmuş Bey gerçekten burada sevilen, sayılan ve başarılı aynı zamanda hem ticaret hem de siyasi adamı. Zaten daha önce Ticaret Odası Başkanlığı da yapmıştı, gerçekleştirmişti. Onun için bu da bizim için ayrıca gurur verici. Tabii Fatma Hanım bu işte tecrübeli, hanım olması sebebiyle de Durmuş Bey'e de bir yol gösterdi herhalde değil mi? Burada teşvik etti.
Yeni bir iş yeri oldu.
Yani yeni bir iş yeri oldu, teşvik etti. Onu tabiri caizse bu işe sokan da kendisi oldu. İnşallah kendi diğer iş yerlerindeki başarılar burada da olması için inşallah yine birlikte çalışacaklar, katkı verecekler. Ben ona inanıyorum. Tabii rızkı veren Allah'tır. Önemli olan adım atmak. Ama Peygamber Efendimiz ne demiş? Rızkın onda dokuzu ticarettir. Önemli olan ticareti Hem bizim ahi kültürümüze göre, hem İslam inancımıza göre o ölçülerde yaptığımız zaman gereğini yaptıktan sonra rızkı verecek olan Allah'tır. Onun için ben bu iş yerinin hayırlı olmasını diliyorum. Hayırlı, helalinden bol kazançlar vermesini niyaz ediyorum. Ünyeli kardeşlerimizi buradan memnuniyetle ihtiyaçları giderilir, alışverişlerini yaparlar ve Durmuş Bey'in de dile getirmiş olduğu bir ilçemizin bu anlamdaki bir ihtiyacı, bir açığı da kapatılmış olur diye ümit ediyorum. Allah hem iş yeri sahipleri hakkında, hem çalışanlar hakkında, hem de üyelilerimiz hakkında hayırlı eylesin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Ünye Tuğba Moda Evi. Hayırlı uğurlu olsun.
Üç evlat var, ikisi kız.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Daha olmadı, daha birisi üniversitede, birisi lisede. İnşallah. Öyle.
Gidebiliriz istersen Sayın Genel Başkanım. Misafirlerimiz.
Ne yapacağız? Ne var?